Yasımı tutturmadan bana çocuğumun acısını yaşatmadılar. Bu katillerin bulunmasını istiyorum. Katiller atılacak içeri, hiç çıkmazsa sonsuza kadar. Hem de sonsuza kadar. Cumhurbaşkanımız, Adalet Bakanım, sana sesleniyorum Adalet Bakanım. Cumhurbaşkanım, ne olursunuz çocuğumun katillerini bulun. Ben acımı yaşatmadılar, buralara getirdiler ya. Dayanacak gücüm kalmadı benim. Benim çocuğum öyle bir insan değildi. Annesini, evimizde öyle bir hiçbir şey sorun yoktu. Yaşamayı, gezdirmeyi, beni yaşatmayı çok severdi. Bir gün önce konuşmuştum daha kendisiyle. Annesini Nevşehirlere götüreceğim, gezdireceğim diyordu. Annesini şöyle yaşayalım. Anne buralara gidelim. Bir ay, bir günü bir ay önce araba almıştı. Arabayla beni gezdirdiydi o gün geldiğinde. Seçime geldiğinde haftaya anne gene geleceğim seçime. Seni gezdireceğim diyordu. Hangisini anlatayım ya, dayanacak gücüm kalmadı. İftarları herkes cezasını çekecek, hepsi çekecek cezasını. Çocuğuma kumpas kurdular, hepsi aynı evde. Çocuğumu neden yalnız madem bırakıyorlar? Neden ya? Nasıl yapılmamış bu olan? Yalan, yalan. Her şey yalan. Çocuğuma kumpas kurdular. O Çiğdem Hanım olsun, olsun. Hele orayı çalıştıran sahibi içeri atılmasını kesinlikle istiyorum. İbrahim Hoca'yı, Çiğdem'i, hepsini istiyorum. Onlar hep beraberlermiş zaten. Çocuğuma dövmüşler, o gün evine gitmişler. O gün evinde çocuğuma dövmüşler, anahtarı almışlar arkadaşından, telefonunu almışlar, tuzak kurmuşlar hep beraber. Hangisini anlatayım ya? Hangisini anlatayım? Ciğerim yanıyor. Bunların cezalandığımızı çok bir şekilde çok çok yürekten istiyorum. Bir annenin yüreği nasıl yanıyor biliyor musunuz? Siz anla. Şu yüreğim bir yanıyor, bir yanıyor. Nasıl yanıyor yüreğim? Ne olursunuz bu katiller sakın sakın bırakılmasın ve yakalansın. Cezasını ağır bir şekilde ödensin. Sizden yalvarıyorum. Yalvarıyorum size. Allah'ıma da güveniyorum. Herkese güveniyorum. Benim ya çocuğum öyle bir çocuk değildi. Yaşamayı severdi, beni sevdirirdi. Her şeyi severdi. Çok güzeldi. Adaletin yerini bulsun ne olursunuz. Bugün savcıya dilekçe vermeye geldim ben. Bir anne olarak benim yaşımı yaşatmadılar, buraya getirdiler ya. Ben bu çocuğumun katilinin peşinde koşmaya başladım. Ne olursunuz yardım edin bana. Size de yalvarıyorum. Ne olursunuz yardım edin. Baba orada hastalandı, kardeşleri. Hepimiz hastalandık. Evimde ne çekiyoruz biz biliyor musun? Bir güzel bir hayatımız vardı. Bunu bana niye yaşattılar ya? Yalvarıyorum ne olursun çocuğumun katilini bul. Ve var biliyorum hepsi. Tuzak kurdular, kumpas kurdular. Şimdi melek değil, daha bir kuşu bir işe incitmedi. Hiçbir sıkıntısı yoktu. Kalmadı. Ben buralara getirdiler.